Herkese merhabalar. Bu video gemi demir zincirinin markalanması ile ilgili. Bu video sayesinde zincir markalamalarının nasıl yapıldığını ve demirleme operasyonunda bu markalamalardan nasıl yararlandığımızı inceleyeceğiz. Öncelikle bilmemiz gereken şey zincirlerin kilitlerden oluştuğudur. Her bir kilit 15 kulaçtır. 15 kulaç ise 27.5 metreye denk gelmektedir. Her 27.5 metre zincir, yani her bir kilit birbirine kenter kilidiyle bağlıdır. Bu kilit diğer lokmalı baklalardan daha farklıdır. Tabi mukavemeti de daha fazladır. Bunun yanı sıra bazı gemilerde kenter kilidi yerine D kilit de görebilirsiniz. Ekrandaki görüntüde kenter kilidinin parçalarını görmektesiniz. Evet, ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafta birinci kilit ve üçüncü kilit gösterilmektedir. Örneğin üçüncü kilitte kilidi taşıyan kenter kilidinin hemen sağındaki ve solundaki 3 bakla beyaza boyalıdır. Eğer dördüncü kilit olsaydı sağ ve soldaki ilk 4 bakla beyaza boyanacaktı. Bunun yanı sıra boyalı olan son baklalara da tel sarımı yapılmaktadır. Bu tel sarımı ilgili kilit sayısı kadardır. Burada kenter kilidi net bir şekilde görülüyor. Lakin boyası kalktığı için net bir şekilde kaç kilit gittiğini anlayamayız. İşte bu durumda sıkıntı yaşamamak için boyalı olan son baklalara tel sarımı yapılmaktadır. Bu tel sarımı ilgili kilit sayısı kadardır. Burada tel sarımı diyorum ama çoğu gemide halat ya da çeşitli iplerden kullanıldığını da gördüm. Yine bu fotoğrafta da orta kısımdaki zincirin dördüncü kilit markalaması olduğu net bir şekilde anlaşılmaktadır. Araştırmalarım sonucu markalama ile ilgili çok net bir ekran görüntüsü buldum. Şu ana kadar anlattıklarımın yanı sıra son kilidin bir öncesi sarıya, son kilidin ise kırmızıya boyandığını net bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki bu boya renkleri ve markalama süreci nasıl belirleniyor? Gösterdiğim fotoğraflarda hep kırmızı kenter kilidi ve akabinde kaçıncı kilit olduğunu gösteren beyaza boyalı zincirler vardı. Bu ekran görüntüsünde United States Coast Guard'ın yayımladığı bir manuel var ve bu manuelde renklerden şöyle bahsetmiş. Tabii ki durdurup okuyabilirsiniz.
United States Coast Guard'ın yayımladığı manuele göre burada farklılıklar mevcut. İlk kilit kırmızı beyaz, ikinci kilit beyaz beyaz, üçüncü kilit mavi beyaz ve dördüncü kilit ise başa dönerek yine kırmızı beyaz şeklinde markalanmıştır. Bu ekran görüntüsü de yine ilgili manueli destekler niteliğindedir. Buraya ilgili markalamaları incelemeniz için ekran görüntüleri bıraktım. Durdurup inceleyebilirsiniz. Ülkemizde denizcilik liselerinde kullanılan Milli Eğitim Bakanlığı mesleki ders kitaplarında da yine United States Coast Guard manuelindeki ile aynı bilgiler yer almaktadır. Bu bilgileri de videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Son olarak kendim de bir şeyler eklemek istiyorum. Raporlamalar esnasında ilgili kilidi görmemiz oldukça önemlidir. İlgili kilidi ırgat üstünde gördükten sonra ikinci kilit güvertede, üçüncü kilit güvertede ya da ırgatta diye rapor etmemiz gereklidir. İlgili kilidin loçadan çıkıp gittiğini gördüğümüzde artık ikinci kilit suda, üçüncü kilit suda diye rapor edebiliriz. Şunu da belirtmek isterim. Zincirler boyayı çabuk kustuğu için hiçbir zaman boyalı demir zinciri görmedim. Daha çok kilide sarılı tellerden faydalandık. Bu da boyanın yanı sıra tel sarım işinin daha kusursuz yapılması gerektiğini bana gösterdi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Allah selamet versin.